Şimdi bizim iki ayrı yerde barınağımız var. Bir tanesi Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün arkasında bir barınağımız var. Diğer tarafta Sultanbey Köyü'nde ikinci bir barınağımız var. Özel idarenin de bizim barınağımıza yaklaşık üç yüz metre, dört yüz metre mesafede Sultanbey tarafında ayrı bir barınağı var. Ve biz burada bir birlik kurduk. Birlik de bakanlık tarafından onaylanmış. Yani bu sokak hayvanlarının bakımı, rehabilitasyonu, barınaklarda barındırılması ile ilgili bir birlik kurduk. Tıpkı BEKAP gibi, Katı Atık Bertaraf Birliği gibi. Bu birliğin başkanı vali. Kurulduktan sonra belediye meclis kararı, özel idare, şey, genel meclis kararı, diğer belediye meclislerinin kararıyla kurulmuştu ve bakanlığa onay için gönderilmişti, onaylanmış. Şimdi bu birliğin başkanı olarak Sayın Valimizin birlik bileşenlerini bizleri toplayıp birliğin bundan sonra nasıl çalışması gerektiği konusunda masaya yatırmasını bekliyoruz. Bizim barınağımız eski kireçlik denen, Bolu'nun büyükleri bilir, yaşlı büyükleri. Eskiden bir kireç deposu vardı, bir çukur vardı. Benden önceki belediye döneminde burası hafriyat sahası olmuş. Hafriyat sahası dolmuş. Biz belediye olarak üstünü toprakla kapattık ve ağaçlandırdık. Bir kısmını da hayvan barınağı olarak bize tahsisini sağladık. Ancak barınak yeterli değil, büyütmek istiyoruz. Ama tabii o alan mutlak tarım koruma alanı ilan edildiği için ve o alanın içinde kaldığı için valilik bize ek tahsis veremiyor. Ama Sayın Valimize de söyledim ya, buranın altında inşaat hafriyatı var. Demir var, beton var. Dolayısıyla bura verimli bir toprak değil. O bölümü ayırarak bize verin. Veya bundan sonraki süreçte madem birlik kurduk, hem bizim barınaklarımız hem özel idarenin barınakları birlik çatısı altında birleştirilsin. Ayrı bir yönetim oluşturulsun. Bütçesi birlik tarafından karşılansın. Herkesin payına göre. Bolu Belediyesi payına göre birliğe katkısını sunsun. Özel idare birliğe göre, ilçeler birliğe göre, şey, bütçelerine göre katkılarını sunsunlar. Birlik veterinerleri çalıştırsın. Birlik kısırlaştırma merkezini yapsın. Birlik bu hayvanların yem ihtiyacını temin etsin. Herkes üzerine düşeni yapsın burada. Bu canlarımızı tamamını biz sokaktan toplamak istemiyoruz, açık söyleyeyim. Ancak şu anda bir kanun var hepimizi bağlayan, tatmin etmeyen ama beğenmesek de uygulamak zorunda olduğumuz bir kanun var. Bu canları sokaktan toplayacaksınız diyor. Bütün kurumlara bu talimatı veriyor. Ağır cezalar da öngörmüş. Biz de diyoruz ki madem toplamak zorunda kalıyoruz, adam gibi bakalım, kısırlaştırmalarını sağlıklı ve düzenli bir şekilde yapalım ve bütün il, ili birlikte koordine edelim. Çünkü ilçelerin mülki hudutları var. İnsanlar açısından bu mülki hudutların bir anlamı ve önemi var. Mesela Bolu merkezde oturan Bolu Valiliğine müracaat ediyor bazı işlemler için. Mudurnu'da oturan Mudurnu Kaymakamlığı'na. Ama hayvanların öyle bir mülki hudut anlayışı yok. Yani bugün Mudurnu'da, yarın Bolu merkeze geliyor. Bugün Bolu'nun Taşoğlu köyünde, yarın Bolu'nun belediye önüne geliyor. Dolayısıyla bunu yapmak zorundaysak ki yasa bu şekilde çıktı tüm itirazlara rağmen, e biz de adam gibi yapalım diyoruz. Derdimiz bu. Birlik kuralım dedi Sayın Valimiz. Biz de katıldık. Birlik kuruldu, onaylandı. Artık birlik başkanı olarak bizleri toplantıya çağırmasını ve yeni barınak alanlarını birlik adına hep birlikte oluşturmayı bekliyoruz diyeyim daha doğrusu.